Johnson's Kral Şakir'i sundu.
Hey siz! Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz?
Yakalandık.
Hiçbir yere ayrılmayın. Kesintisiz eğlence devam edecek. Cartoon Network'te ayın yıldızı için seçimini yaptın. Ve bu ayın kazananı Börek.
Merhaba.
Ah! <laughs> Merhaba küçük fare.
Sen seçtin ve biz böreğin en eğlenceli hallerini Ayın Yıldızı özel kuşağında yayınlıyoruz. Ayın Yıldızı özel kuşağı cumartesi akşam 7-8.30 arası Cartoon Network'te.
Selam, ben Evrencan Gündüz'ün işaret parmağı. Haftalık alışveriş mi yapılacak? Koş Migros sanal marketi tıkla. Evin tüm ihtiyaçlarının siparişini ver. Evrencan'ın canı dondurma mı çekti? Oradan dön Migros hemene. O uygulamadan diğerine gidip gelmekten yorgun düşüyordum. Neyse ki Migros doğru bir noktaya parmak bastı da ben de rahat ettim.
Migros Sanal Market ve Migros Hemen birleşti.
Bir arada tek uygulamada.
İhtiyacın neyse hepsi tek uygulamada.
Excalibur'la her oyunda daha güçlüsün, daha renklisin, daha hızlısın. Excalibur, oyunda güç budur.
Karşınızda Sinay.
Aradığım yeni kan biliyorum sende. Ya omzundayım bu yaz ya da basende. Çok tenler gezdim, ısırmaktır emelim. Vız geçtim sevgilim, yine seni denerim.
Her yaz yeni Sinaylar piyasaya çıksa da hiç şansları yok. En bilinen rakibinden 4 kat etkili Detan Süper Elektrolikitle.
Detan varsa sinek yok, sinek varsa detan yok.
Anne olunca dünyaya bebeklerin gözünden bakmaya başladım. Hisleri ne kadar büyük. Sevgi dolu ufacık bir dokunuşla yaşadıkları mutluluk. Ve cildine değen ıslak bir bez olunca yaşadıkları huzursuzluk. Bezin olmazsa olmazı onu her an çepeçevre koruması. Prima'nın patentli emici katmanı var. Prima ıslaklığı hızla emiyor. İçine hapsederek cildi kupkuru tutuyor. Böylece pişiye karşı korumaya yardımcı oluyor. Prima ile bebeklerimizin cildi de neşesi de çepeçevre koruma altında. Prima, dünyalarını güzelleştirmek için birlikte.
Hot Wheels! Pistte en hızlı araba olmak için Hot Wheels'ta efsaneni yarat. Ne kadar hızlı bir yarışçısın? Ne kadar yükseğe uçabilirsin? Çılgın bir çarpışma ve heyecan için her ay yepyeni arabalar. Şimdi biriktirmeye başla. Hot Wheels efsane arabalar.
Hepimizin derdi aynı. Hijyen. Yeni Vanish Cos'la Multipower'la soğuk suda bile hijyen mümkün. Yeni Vanish Cos'la Multipower 30 derecede bile lekeleri çıkarır ve maksimum hijyen sağlar. Renklerin birbirine karışmasını önler, kıyafetlerinizin ömrünü uzatır. Lekeleri ve kötü kokuları yok eder. Her yıkamada deterjanınıza bir kapak Vanish Cos'la Multipower ekleyin, kıyafetlerinizin ömrünü uzatın.
Barbie! Ve pasta dükkanı. Hadi pasta yapalım. Önce hamurları kullanalım. Çok kolay. Süsleyelim. İstediğin pastayı yapabilirsin. Her pasta yeni bir macera. Barbie'nin pasta dükkanında sana pasta yaptım. Barbie'nin pasta dükkanı oyun seti. Barbie ile her şey mümkün.
Kızlar, yeni haberleri duydunuz mu?
Ne olmuş, ne olmuş?
Solo yenilenmiş, daha kalın olmuş. Oo! Solo solo nasıl olmuş, nasıl olmuş?
Türkiye'de bir ilk. Yeni Solo tuvalet kağıdı güçlendirilmiş doku teknolojisiyle şimdi %35 daha kalın. Hem kaliteli hem hesaplı.
Barbie muhteşem Malibu evi. Mutfakta yemekler hazırlıyoruz. Birlikte keyif yapıyoruz. Harika. Eğlencemiz hiç bitmiyor. Teras keyfi yaz partisi çok eğlenceli. Barbie'nin muhteşem Malibu eviyle hayalinizdeki hikayeleri canlandırabilir veya yepyeni hikayeler yaratabilirsiniz. Barbie ile her şey mümkün.
0-6 ay döneminde bebeklerin cildi özel ilgi ister. Onun hassas cildi için yeni Unibaby Yeni Doğan ıslak mendili geliştirdik. Yenilenen mendilin içeriği ve üretim standardı tüm dünyada geçerli bağımsız kuruluş olan Etko Kozmos tarafından onaylandı. Unibaby Yeni Doğan, Etko Kozmos doğallık onayı almayı başaran Türkiye'nin tek ıslak mendili. Bebekler değişir, Unibaby yetişir.
Matchbox koltuğuna hoş geldin. Bu koltuk artık senin. Elinde bir Matchbox var. Artık hiçbir dağ çok yüksek değil. Artık hiçbir macera tehlikeli değil. Korkman gereken şeyse artık kalmadı. Kendi maceranı başlat. Matchbox.
Annem beni bulamaz ki.
Ali.
O görünmez olamaz ama kirler görünmez olabilir. Onu korumak için yeni Ace Ultra ihtiyacı var.
Benzersiz kalkan teknolojisiyle kirleri yok eder ve 10 kata kadar etkili bir hijyen bariyeri yaratarak görünmez kirleri önler. Koruyucu kalkanıyla yeni Ace Ultra.
Selpak'ın fil kadar desteğiyle anne koş diyenler, mümkünatı yok yetişememler, ya içine düşüp kalırsamlar, sudan sebeplerle oyuna dalanlar, kendinden emin mutlu çocuklar. Selpak Tuvalete Merhaba devam ediyor. Instagram sayfamızı takip edin. Bengi Semerci Enstitüsü uzmanlığında çocuklarımıza ilk hijyeni beraber öğretelim.
Hot Wheels'la yeni bir aksiyon. Hot Wheels Monster Trucks. Dev tekerlekler, büyük çarpışmalar ve kapışmalar, farklı çeşit ve boylarda arabalar. Hot Wheels dev tekerleklerle yeni aksiyonlar başlasın. Yeni Monster Trucks arabalar.
Aptamil oyun uyku, bağışıklığın ritmi bu. Aptamil oyun uyku, bağışıklığın ritmi bu.
Anne sütünden sonra Aptamil Çocuk Devam Sütü, içerisindeki kanıtlanmış prebiyotik lifler sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil'le bağışıklığı desteklensin, ritminiz devam etsin.
Barbie Color Reveal. İşte yeni renk bloklu seri. Haydi başlayalım. Suya daldırınca renk değiştiriyor. İnanılmaz. Şuna bakın. Daha bir sürü sürpriz var. Farklı renkler ve bir sürü eğlenceli desen. Senin bebeğin hangisi? Barbie ve Chelsea Color Reveal renk değiştiren sürpriz bebekler serisinden yepyeni renk bloklu seri.
Heyecan dolu anlar. Muhteşem manzaralar. Keyif dolu sohbetler. Bir telefondan başka ne isteriz ki? Casper Via F20.
Disney Pixar arabalar. Şimşek McQueen geri döndü. Radyatör kasabasından arkadaşlarıyla beraber. Yıldırım kovuğuna hoş geldin. Dikkat! McQueen ve Cruz Ramirez çarpıp yıkıp ortalığı dağıtıyor. Yarışa hazır ol. Jackson Storm rüzgar gibi herkesi geçiyor. İşte Bayan Cruz da geldi. Ama Şimşek McQueen yine herkesi geçti. Yepyeni arabalar 3 araçları keşfet ve biriktir.
Kesintisiz eğlence kaldığı yerden devam ediyor.
Koş koş koş!
Johnson's Kral Şakir'i sunar.